Hemen bakıyorum nasıl kaçacağımı düşünüyorum. Nereden mi kaçacağım? Bugün bir date'le yemeğe çıktım ama beğenmedim. Ama kaçmam lazım. Nasıl kaçarım acaba? Telefonum mu çalar yoksa biri mi arar? Yoksa acil bir işim mi çıkar? Merhabalar. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Cemre.
Cemre. Buluşma kötü geçiyor. Nasıl sonlandırırsın?
Arkadaşımı ararım. Derim ki beni ara çağır. <laughs> Öyle yaparım, kaçarım, evet.
O şekilde yani. Öncelikle merhabalar. Ekşi Mikrofon olarak isminizi öğrenebilir miyim?
Gizem.
Buluşman kötü geçiyor. Nasıl sonlandırırsın? O ortamdan nasıl kaçarsın?
Yani kaçmak yerine daha çok böyle çözüm odaklı düşünürüm.
Ne yaparsın ama işte yani beğenmedin, hoşlanmadın, o an gitmen lazım oradan. Hani ona da söyleyemiyorsun ama bunu.
O zaman telefonum çalıyormuş gibi, çok acil bir şey varmış gibi kaçarım yani.
Kaçma, kaçma yolu çok basit bir yol ya. Başka bir şey olabilir mi? Ne olabilir mesela?
Başka bir şey şu an aklıma gelmiyor. Ama benim hiçbir zaman böyle bir olay başıma gelmedi. Ama gelirse büyük ihtimal böyle giderim.
O şekilde diyorsun. Büyük ihtimalle ben de şey yapardım yani. Arkama bakma geliyorum derdim, giderdim, kaçardım büyük ihtimalle. <laughs> Merhabalar, Ekşi Mikrofon olarak isminizi öğrenebilir miyim?
Yasemin.
Buluşman kötü geçiyor. Oradan nasıl ayrılırsın?
Hiçbir şey olmamış gibi davranıp sonrasında ghostlarım.
Yani her şey normalmiş gibi davranıp ondan sonra oradan kaybolursun değil mi?
Evet. Aynen.
Sonrasında dersin ki ben beğenmedim.
Yani beğenmedim de değil, direkt yok olurum ya.
Bir nevi direkt kaybolursun.
Yok olurum. Buharlaşırım.
Kaçarım diyorsun yani. O da güzelmiş. Tamam o zaman. Merhabalar, Ekşi Mikrofon olarak isminizi öğrenebilir miyim?
Cihan Pürmüzlü.
Buluşman kötü geçiyor. Oradan nasıl ayrılırsın?
Kötü ayrılır.
Ne yaparsın peki?
Bunalıma girer.
Ortamdan nasıl kaçacaksın abi? Mesela hani o an oradan çıkman lazım.
Telefonla konuşur gibi yapar, kaçar gider.
O şekilde diyorsun. Tamam, çoğunluğumuzun verdiği cevap bu şekilde. Merhabalar, Ekşi Mikrofon olarak isminizi öğrenebilir miyim?
Adım Aykut.
Bir date'e çıktın, tamam mı? Bir buluşmaya çıktın ama beğenmedin. Oradan nasıl ayrılırsın?
Yani nasıl ayrılırım? E, bir şey demem herhalde. Kalkar giderim direkt.
İşte nasıl kaçacaksın ama oradan?
Ee, ben bir lavaboya gideyim derim herhalde. Sonra giderim.
Sonra kapıdan çıkıp gider misin?
Aynen, kapıdan çıkıp giderim.
Arkana bakmadan. E sonra kıza ne yazacaksın?
Bir şey yazmam.
Engeller misin?
Aynen, engellerim.
Bu da güzel, güzel bir cevap. Öncelikle merhabalar, Ekşi Mikrofon'dan isminizi öğrenebilir miyim?
Batıkan Burak.
Buluşman e, kötü geçti diyelim, tamam mı? Oradan nasıl ayrılırsın?
Arkadaşım acil bir iş çıktı derim, kaçarım.
Yani direkt kaçar mısın?
Aynen, direkt kaçarım.
Ondan sonra hani engeller misin, ne yaparsın?
İlk önce engellemem, sonra engellerim.
O da güzel. Merhabalar, Ekşi Mikrofon'dan isminizi öğrenebilir miyiz?
Tuğba ismim.
Bir buluşmaya gittin ve beğenmedin. Oradan nasıl çıkarsın, nasıl kaçarsın?
E, lavaboya gitme bahanesiyle çantamı alır kaçarım herhalde makyaj tazeleme amaçlı. O şekilde.
Geliyorum deyip gidersin yani.
Evet, giderim. <laughs>
E sonrasında peki aradığında nasıl bir tepki verirsin?
Beni arama falan derim yani. İstemiyorum konuşmak. Sorunlarım var derim.
Şey gibi, aile sorunlarım var lütfen hani arama falan.
Yani sevgiliyken eşime yaptığım gibi hani ona da öyle yapıyordum. Konuşmak istemeyince hemen kavga çıkartıp engelliyordum. Akşamları izin vermiyordu uyumama.
Aa, şu anda bu onu bu videoyu izleyecek, öğrenecek yani bütün her şeyi.
Yo, biliyor zaten, yüzüne karşı da söylüyorum yani. Engelliyorum hani, sonra geri açıyordum.
Çok iyi, çok iyi.
Sabah olunca.
Açık sözlülük var yani.
Evet öyle.
Çok güzel. Merhabalar. Ee, Ekşi Mikrofon olarak isminizi öğrenebilir miyim?
Melek.
Bir buluşmaya çıktınız ve beğenmediniz. Oradan nasıl ayrılırsınız?
Ee, konuşma konu bittikten sonra acil bir işim olduğunu söylerim, ayrılırım.
Ee, merak etti diyelim acil işinizi. Dedi ki nasıl bir işiniz çıktı? Yani ne oldu, ben seni götüreyim istiyorsam sizi.
E, planlamadığım bir e, arkadaşa bir şey olmuş derim oradan.
O şekilde. Ee, ondan sonrasında peki sizi arasa veya mesajsa engeller misiniz? Nasıl bir tepki verirsiniz?
Hayır, engellemem. Birbirimize karşı uyumlu olmadığımızı düşünüyorum derim. E, gayet nazik bir şekilde durumu toplarım, evet.
Bu şekilde gönderin diyorsunuz.
Tabii ki.
Tamam, güzel bir cevap. Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Ekşi Mikrofon'dan e, isminizi öğrenebilir miyim?
Göknur ben.
Göknur. Göknur mu, doğru mu? Bir date'e çıktığınızı düşünün ve beğenmediniz. Ne yaparsınız? Oradan nasıl ayrılırsınız?
İşim çıktı deyip kaçarım yani <laughs> oradan direkt.
O şekilde mi kaçarsınız? Başka bir yol düşünseniz. Direkt ben gidiyorum işte önemli çok işim.
İşim çıktı acil güle güle yani bay bay.
Tamam, çok teşekkür ederim. Merhabalar Ekşi Mikrofon'dan. İsminizi öğrenebilir miyim acaba?
İsmim Eda.
Ee, bir date'e çıktım ve çocuğu hiç beğenmedin. Nasıl kaçarsın? Oradan nasıl çıkarsın?
E, lavaboya diye kalkarım. Çantamı da alırım yanıma. O şekilde kaçarım.
Kaçtıktan on dakika sonra seni arasa nasıl bir tepki verirsin?
Engellerim.
Daha ulaşmasını istemezsin yani.
Aynen.
Acımasızca. Yani kötü. Kötü bir duygu. Bir çocuk için çok kötü. Merhabalar, Ekşi Mikrofon olarak isminizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba, Zeynep ben.
Bir date'e çıktınız ve beğenmediniz. Oradan nasıl çıkarsınız?
Annem arıyormuş gibi yaparım. Acilen hani gitmem gerekiyor derim.
Telefon çaldı derseniz çıkarsınız yani. Ee, çıktıktan sonra sizi arasa nasıl bir tepki verirsiniz?
Özür dilerim. Onunla olmayacağını <laughs> söylerim. <chuckles> Yani açık açık söylerim biraz kırılacaksa ama gerçeği söylerim yani.
Konuşmayalım falan dersiniz sanırım, değil mi? Kırılır yani.
Yani kırmadan olmuyor.
Üzülür. Olmuyor. Kırmadan olmuyor. Güzel bir cümle, evet.